Semerci dayım. Kolay gelsin dayı. Bunlar da at arabası tamircileri. Aha burada bak. Ne yazıyor? Fayton ayakkabısı imalatı İbrahim Var. At arabası makası, örs, körük. Vay be. Devam ediyoruz. Ne varmış burada? Kiminmiş bu? Okuyoruz. Ağzım Sarıçı. Top arabası. Evet arkadaşlar, Yozgat ürünü bakın. Yozgat'ta ne üretilir de diyordunuz ya. Bakmayın, eskiden üretiyormuşuz ama şimdiki nesil üretmiyor zannedersin. Yozgat arabası, Kaan arabası.
Bir kavan arabası da burada. Gördüğünüz gibi muhteşem bir eser. Muhteşem bir tarih. Olduğu gibi duruyor daha. Mermi arabası dersen öylesine. Bak. Daha yakından alayım. Görüyorsunuz değil mi? Tamamen el işçiliği, göz nuru. Devam ediyoruz. Bir kavanı da burada var. Anadolu bölgesi. Gene Anadolu. Evet, bu neymiş? Öküz arabası. Tomruk taşıyan bir araba. Şimdikinin tırları, kamyonları. Yani görüyorsunuz. Bir araba da burada. Uzun dingil. Bakın burada at arabası. Süpürge yüklü, süpürge taşıyan bir at arabası. Bu da böyle küçük bir araba mı? Eşek arabası zannedersin. Yazıyor burada. Neymiş? El arabasıymış. Pardon, el arabasıymış. Bakın. Bu da Tatar arabasıymış. Gördüğünüz gibi çili çipli bağ çubuğu yüklemiş. Zannedersem ama bu öküz arabası bakın. At arabasına benziyor ama öküz arabası. Tamam. Böyle göründüğü gibi öküz arabası. Şurada bir ara var. Orayı gezelim, sonra koridora devam edelim. Evet. At arabası. Güzel. Bunlar yeni model zannedersem, boyalı boyalı. Burada yine böyle bir tekel arabası var. Buraya bir araba asmışlar. Vay. Alttan görme şansını yakalıyorum bu arabayı. Bakın arkadaşlar, orada tabelayı okuyamıyorsunuz. Ben okuyorum ama merkep arabasıymış bu. Yani eşek arabası bu da.
Bak, at arabası. Çok güzel, sükseli, makaslı bakın arkadaşlar. Yani bura biraz karanlık kalıyor, gözükmüyor ama şu makas sistemi çok orijinal, harika bir tasarım, imalat. Muhteşem bir şey. Kırmızı yine bir, bakın bu da öküz arabasıymış bakın arkadaşlar. Yani normalde baktığın zaman at arabası gibi gözüküyor ama okuna baktığın zaman bu ok. Yani bakın burada öküzlerin boyunduruğunun olduğu yer anlaşılıyor. Bir öküz arabası da burada. Uzun dingil öküz arabası. Muhteşem bir şey. Tamamen el yapımı. Bakın burada da sepetli. Artık üzüm mü? Üzüm. Öküz arabası. Sepetli öküz arabası diyor bakın. Ama ne olarda kullanılmıştır? Muhtemelen belki de üzüm bağları, üzüm taşımak için de kullanılmış, yapılmış, imal edilmiş olabilir. Yine burada bir el arabası. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Demir ağırlıklı yapılmış. Bayağı bir demir kullanılmış. Hem de kalın demirler, lamalar kullanılmış. Bu da bir araba. Yani böyle uzun şase. Arabalar var yine. Fayton, fayton arabaları. Faytonlara geldik. Böyle dışka. Bak. Çok sükseli, çok lüks. Lüks fayton arabaları. Hani şu anda Tofaş fabrikasındayız ama şu faytonlar Mercedes, BMW, Audi gibi fayton arabaları. Gerçekten harika. İnsan bakmaya doyamıyor. Evet. Yedek parçaya, lastikçiye geldik. <laughs> Otolastik. Karanlık bir alan ama şöyle onlarca değişik öküz kanı tekerleri. Bu da Polyo'nun yarım kasası. Videoyu kes.